Abi dedi.
Abinin abini s**eyim senin.
Geldi. Hı. Hı. Ne oldu? Ne oldu? Abiydin. Abiydin. Abiydi. İşte sigaranız var mı?
Yok kardeş.
Kardeş mi? Senin benim yaşımda kaç tane kardeşin var?
Sana ne?
Yaş kaç senin? Bak sen mi ola?
Sana ne kardeş?
Ben yirmi üç yaşındayım.
Ne yapar?
Kaç yaşındasın?
yirmi üç.
Kılına bakmıyor oğlum sen lan hiç.
Ne var kılımda, ne var? Ne var kılımda?
Kılına bak.
Sizden daha şeyim, tarzım.
Tarzına sokayım sen.
Bu mu la tarz?
Oğlum bak bak bunu beşinci defa diyorum ben buradaki insanlara.
O elini indir la.
<laughs> Oğlum bu yeni çukurun mukurun şeyleri mi?
Ne oldu oğlum?
Yan etkileri mi bu?
Çukur mukur kim oğlum? Hayırdır la?
Hayırdır la?
He?
Çukurun mukurun yan etkileri mi? Bak.
Çukurun hayırdır la?
Bak kimle konuştuğunuzu bilseniz böyle yapmazsınız.
La sen kimsin oğlum?
Adın ne la senin? He?
Hı?
Adın ne senin?
Berlin.
Berlin ne?
Hı.
Adını s**eyim oğlum, o nasıl ad la?
Bak la.
Ne Berlin? Benim dedem darphane soymuş. Benim adım da Berlin koymuş.
Oğlum manyak mısın lan sen?
Senin amına koyayım.
La oğlum git la şuradan.
La bak oğlum bak. Amına neyim?
Ne biçim konuşuyorsun la?
La ne o ne oğlum oğlum hayırdır la?
La oğlum bak bana.
La değişik değişik konuşma la bize.
Oğlum bak.
Neyine güveniyorsun oğlum? İki kişiyiz la burada.
Şu, şu kamyonu görüyor musun?
O kavime
He gördüm ne
Ben Tövbe bak.
girsin ha senin. Hayırdır la?
Ben bu kamyon bir kamyon adam çağırırım buraya.
Çağır kardeş.
La oğlum sen bir, bir kamyon adam çağırsan ne olacak he? Şu kılına bakın oğlum, sen bir kamyon adamı nereden buldun?
Ee, ee.
Oğlum
La oğlum hayırdır la?
Tamam bekle o zaman çağırayım da o zaman onlara da dayı lan.
Şşş.
çağır la.
Çağır la hadi, çağırmayanın hadi la.
Çekme.
Hadi çağır la.
İkiye tek bebelere bak, abi olmuşlar.
He?
Abi misin?
Çağır la.
Çağır hadi, çağır la.
A abi misiniz siz?
La sen mi abisin oğlum?
Abinin koyayım hayırdır la?
Çağır, ben çağırayım mı kardeş size?
Abime niye küfür ediyorsun?
La konuşma la. Bak.
Nerede? Buradan mı gelecek?
Hı?
He?
Hı, bak geliyor bak bak.
He.
Bak orada bir şey gözüküyor bak bak.
He. He şu mu?
Hı?
O ne oğlum? Kim la?
Bak bir tane araba yanaşıyor da bir bakalım kim geliyor. Bunları çağırmadım ben. Ha? Ha ne oldu? Dur dur. Dur. Lan. Gelin. Hı? Hı? Hı?
Ne bakıyorsun oğlum?
He dedin ya, senin senin gibi yapıyorum. Az önce ne dedin sen?
Ne?
Az önce ne dedin?
Ne ne dedim? Ne ne dedim?
Yok telefonda konuşurken ne dedin?
Tanımadığın insanlara böyle yapma ha.
Ne dedin bak telefondan konuşurken ne dedin?
Sana ne?
Bak şöyle yaptın. Hı? Hı?
He mi?
Hı?
<laughs> Sen, sen nasıl şey yapıyorsun la?
Tamam başkan özür dilerim ya. Ben bu...
Manyak mısın kardeş sen?
Güzel misin alayım mı?
La çek la şunu.
Tamam başkan. Bir dakika. Oh. Sen ne öyle artist artist? Artist artist ne yürüyorsun sen öyle?
Lan git lan.
Ne artist artist yürüyorsun?
He?
Ha bak saati kaç burada öğlen sıcağında. Saate bak.
Kaç?
Saat öğlen sıcağında beşte. Beni burada sinirlendirme. Bu mahallenin tüm sokakları benim haracımda. Mesela şu bakkaldan ben meyve alırken hiç para vermiyorum. Haraca bağladım hepsine.
Ne bu da? Para vermiyorsun ha?
Hiç para vermem.
He.
Benim canım ısınma. Bir ısınma bir kamyon adam yarım buraya.
La oğlum git bak benimle uğraşma ha.
Ya sen kimle uğraştın biliyorsun?
Lan git oğlum bak.
Oğlum bak dokunma bana. Bir, bir kamyon bak.
Lan ne olur ne olur.
Bir kamyon adam çağırırım.
Daha kamyon kamyon diyor ya bana.
Bak çaldırtma bana ıslık mıslık burada.
La oğlum git la.
Vallahi çalıyorum ıslığı bak.
Lan git lan.
Vallahi hiç uğraşamayacağım.
E ne oldu?
Bak.
He.
Yukarıda bir tane kamyon var, görüyor musun? Bak geliyor, nakliye yazıyor önünde.
He.
He bu bak nakliye yazıyor önünde, görüyor musun?
He.
Şimdik. Bekle şimdi.
He.
He he he. Dur bakalım be. Dur. Dur.
La bırak lan.
Tuttum abi. Abi tuttum abi. Abi tuttum abi. Gel lan buraya. Gel. Ne oldu? Ne o başkan, neye bakıyorsunuz öyle? Ne öyle bakıyorsunuz? Kol kola girmişsiniz. Hollanda mı burası?
Yo.
E, el ele tutuşuyorsunuz. Hollanda'da mı geziyorsunuz?
He Hollanda'da geziyoruz, ne oldu?
Bu ne oğlum?
Hollanda'da böyle ne öyle?
Hayırdır la?
Ne öyle?
Niye onu patlatıyorsun?
Sen, siz niye kol kola yürüyorsunuz öyle? M-
Sana ne kardeş?
Bilmiyoruz biz.
Müslüman bir ülke burası.
Sana mı soracağız? Niye kol kola girince Müslüman olmuyoruz mu?
Müslüman bir ülke bu. Ne gibi oluyor öyle?
Kime diyorsun la?
Ya nerede ne kadar varsa hepsini ona koyayım oğlum.
Bu hani ipnelerin.
He.
Tamam da öyle yanlış diye ben de şey yaptım. Burada anamız var, bacımız var sonuçta.
Ne yaptık kardeş, kol kola girdik.
E bizi kol kola gezdik.
Kardeşim bir öpüşmediğiniz kalmış.
Ne diyorsun oğlum?
Vallahi bir
Ne diyorsun la?
bak bir kere burası Müslüman bir mahalle. İkincisi ben bu mahallenin bu mahallenin abisi benim.
Ee biz de Müslümanız elhamdülillah. Ee abisi
Tamam mı?
Bu, ma bu mahallenin abisi sen misin?
neresi abi?
He.
Sen değil kralımı tanımam la.
Bu mahallenin abisi sense senin koyayım oğlum o zaman.
Bak küfür etme bana başkan. Ben güzelce uyarıyorum sizi, bana küfür etme.
La sen değil senin kralın gitsin a**ına koyayım.
Benim kralım yemez. Ben burada bu mahallenin sokaklarını ben koşturuyorum. Bir kam ıslıma bakıyor bir kamyon adamı çağırmak.
Çağır la o zaman hadi bir, bir kamyon adam çağır. Dur oğlum.
Çağır hadi. Hadi biz burada iki kişi zaten aman abi.
Hadi bekliyoruz hadi.
Kaçarsınız ama. Ya da beklemezseniz ben, ben çağırırım.
Ne diyor la bu?
Ne diyor amına koyayım la?
Hı?
Çağır hadi, çağırsana oğlum. Bir de kılığa
Hı?
Elinde amına koyayım.
bak Allah eline.
Bak oğlum bak beni
Bir de bize diyor ha.
Bunu patlatıyor.
deli etme. Beni deli etme.
Biz de ipneye benziyor bir kere
Beni
Sen değil ha.
tipine bak oğlum.
deli etme, beni deli etme.
Sen değil abin yesin amına.
Abim değil, bir kamyon adam geliyor işte.
La hayırdır la?
He bak. Bak bakalım yesinler.
Yesinler.
Dur bir dur. Dur bir oğlum. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Dur. Gel. Gel oğlum. Gel. Gelseniz oğlum. Yakışıklı. Sigaran var mı?
Var.
Ne?
Var.
Ne bağırarak konuşuyorsun lan?
Niye bağıramaz mıyız?
Ne oğlum, ne yiyip ne içiyorsun? Neyi burada herkes kendini sıfır bir Cio baba sanıyor la?
<laughs> Ne insancağız la? Sen kimsin?
Paşan hani yakışıklı dedim, sigara var mı dedim.
Ne var dedim ben de.
Oğlum ne artist artist nesiniz?
Lan neyin artistlik yapacağım ben sana?
Tövbe yarabbi, tövbe, tipe kılağa bir bak kurban oldum.
<laughs> Allah Allah. La sen ne davasını yaşıyorsun? Sen ne içtin?
Başkan hiç ben sana kötü bir şey dedim mi?
Tamam ben de sana sigara istedim, ben de sana veriyorum. Niye böyle yapıyorsun ki?
Kulaklarımda bir sıkıntım var benim. Niye bağırıyorsun?
Allah.
Şu sesini bir ayarla, sesini bir ayarlayamazsan seni burada kırarım.
Kırsana.
He?
Kırsana.
Oğlum bak sen hangi mahalledesin? Bura nere?
Biz buralıyız kardeş.
Bura nere? Bura nere? Ne gülüyorsun?
Kara püçek.
Ne sır diyorsun la?
Neyini güleceğim lan?
Ne sır diyorsun la?
Neyini güleceğim?
Oğlum Karapürçek'in mafyası kim?
Lan bana ne, kim olursa olsun.
Ben.
Sen misin? Ta git işine la, tipe kılığa bak la. Allah çarpmış, peygamber tükürmüş.
Bak telefonla bir kişiyi ara bak, arama değil. Şurada bak. Görüyor musun izbe alanı?
He. Gördüm. Ne olmuş?
Ben burada bir ıslık çalsam burada kamyon gelir, kamyon.
Hadi çağır la.
Çağırayım mı?
Çağır lan.
Çağırayım mı?
Çağırsana hadi. Çağır hadi bakayım.
Islık öttüm oğlum, bekle.
Tamam hadi bekliyoruz.
Geliyor. Adam olacaksınız oğlum. Hepinizi teker teker adam yapar.
Lan sen kimsin?
Karım yapacağım sizi.
<laughs> Lan sen kimsin?
He, dur tamam gel koluma gel bir. Dur dur gel bir gel.
Lan sen kimsin? Çekil.
Gel bir dur. Lan oğlum. Lan geçsene. Lan. Şş. Ne yürüyorsun lan öyle?
Kim? He baba.
Kimle konuşuyorsun öyle?
Sana ne?
Bir şey diyorum burada yüzüme bakmıyorsun giderken başkan. Ne öyle?
Kardeş sen şiş dedin, kaldırdım kafamı baktım.
Herkes dayı olmuş, herkes abi olmuş la.
Kim dayı olmuş?
Sen yarım saattir, yarım gündür buradayım.
Ben mi dayı olmuş? He.
Kime sorsam artist artist cevaplar. Lavbali lavbali.
Burada mı duruyorsun?
He.
Duracak yer bulamadınız. Burada duruyorsun geri zekalı gibi insanlar geçiyor. Çıksana caddeye gitsin yiyorsa. Delikanlı mısın?
Delikanlıyım.
He tamam, madem o kadar delikanlıysan çık caddeye.
Sen delikanlı mısın?
He.
Dövmene mi güveniyorsun?
Yo, kim dövmesine güveniyor?
Bakayım. Ne dövmesi bu? Hakkı Bulut dövmesi mi?
Yok kardeş.
Ne?
Şey ya, mezardan çıkmış amcamın oğlu.
He.
Resmini çizdirdim koluma.
He, ona mı güveniyorsun?
He, ona güveniyorum. Ona güvenmiyorum abi aslında.
Şuna bak ya. Şu.
Göremediğin adama güveniyorsun. Göreme.
Güvenemediğine deme ne?
Oğlum dalga geçme, beni şaplığa vururum bak ya.
Biliyorsun o zaman.
Kim gülüyor?
Ben
Benim gülmeyenim bilmeyenim bak bana kaynatma.
Başkan burada herkes konuşuyor da lafa gelince icraata gelince fıs.
Kim icraata gelmiş?
Kimse herkese ben burada dikleniyorum, kimse bana da bir şey yapamadı bir
Ne yapamıyorlar?
Başkan beni var ya burada tanımayan yok.
He. Oğlum başkanı başkanı konuşma, biz kimsenin başkanı başkanı değiliz.
Benim burada lakabım derdim olsun Ela.
Vallahi de.
He, dövmem bile biliyor musun? Neden biliyor musun?
Niye?
Adamlarım var benim.
Dövebilir mi de?
Adamlarım var.
Adamların.
Evet adamlarım var benim.
Senin adamların.
Benim adamlarım var.
Fenomen misin sen? Neysin?
He?
He, ne kimin adamı var? Ela mela dedi reme misin sen he?
Vallahi bir ıslık çalarım.
Ne oluyor, bir Ankara mı arkanda?
He, herkes arkamda. Bir,
Vallahi benim de bir Ankara değil bir Allah var arkamda.
bir ıslık çaldırayım ama izin verir misin? Çalayım da bir.
Kim ıslık çalacak?
Ben çalacağım.
Ne olacak ıslık çalınca? Bir çal, hatta ben çalayım mı?
Ya çal hadi.
Çalıyorum.
Çal hadi bakayım. Abilik yapıyorsunuz ya, abisin ya.
Çaldım. He, ne oldu?
Abisi. Abi dedi.
Bak. Abinin abinin seni.
Tamam la tamam tamam.
Allah.
Veririm abini abini bak benimle kaynatma.
Aha geldi şimdi, abiler de geldi, ablalar da geldi. Hı. Hı. Ne oldu? Ne oldu? Abiydin. Abiydin. Abiydi.